Ben kültürlü bir erkeğim ve her kültürlü erkek gibi ben de ayak severim. Ne yazık ki Valorant'ta ayaklar çok bir şey ifade etmiyor. O yüzden kafalara aim olmak zorundayız.
Bilal
Okey. 7 gün boyunca Aimlabs'te mal gibi toplara sıktım.
Okay, let's go.
Bu bildiğin oyun olmuş lan. Korktum amına koyayım ya. Bu başlangıcımı yapmadan evvel bir belirteyim dedim. 7 gün çok kısa olduğunu farkındayım. O yüzden ekstrem sonuçlarım olmayacağını da biliyorum. Beklentilerim de o yönde. Ama en azından oyunu bıraktığım dönemdeki aim'e daha hızlı kavuşmamı sağlarsa işime gelir. Bakalım. Playlist de çok kısa bir playlist seçebildim. Fazla vaktim olmadığı için, çünkü çok uzun süre oyun oynayamıyorum eskisi kadar. Özellikle Valorant. Yani işte neyse. Neyse. İlk TM'de çok elim kolum tutmadığını fark etmiş olsam da gene de 2-3 free ikili cepledik kral yani. Bak birazdan Sova'ya. İkinci günde de bir farklılık olmadı. Gene mavi toplara pıtık pıtık yapıp ondan sonra Valorant'a geçtim. Orada da practice Türkçesini unuttum. Orada da gene sağa sola. Saçma bir iş bu ya. Burada gördüğünüz gibi burada da botları vurdum. Yarım saat falan sürdü. Bugün dereceli oynayamadım. Hem çok zamanım yoktu hem de açıkçası yoruldum. O yüzden saldım. Öbür günde görüşürük. Üçüncü günüm sadece aimlabs rutinim ve 4 tane deathmatch oynadım. Ondan sonra bir daha lanet oynadım. Bir daha girmedim. İlk defa mantıklı bir iş yaptım. Devam ki.
Gene biz 3 günün ardından attığım ilk dereceli maçım harika geçti. Takım arkadaşlarım olsun. <laughs> Tabii ki ben olayım. Mükemmellik. Zevkli bir maçtı. Başa baş ilerledi. Son anda zaten bir el farklı aldık. İzle bakayım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Şey ver.
Ya orospu çocuğu Harbor ya.
Keko ya bu. <laughs> Keko tam. Smoke'lara düşüyorum hemen.
Oğlum sen Oğlum.
Klasik de yok sende.
Var var.
Varmış.
Gelir şimdi.
İçeride olabilir ya, köşede.
İçeride içeride. Çok iyi.
Koru.
İçeri trap atacağım.
Olabilir ya. Canı az ama bunun.
Ya orospu çocuğu ya.
Çık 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 çık.
CTRL pik atmasa alırdım.
Tabii efendim.
Bizim olan girdi şu an. Duvardan headshot dedim rastgele amına.
At B smoke'larını girelim.
Git. Go git. Helalsin.
Tamam B'de kimse kal.
Bekle, drone attım.
Sağda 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 sağda. Koş koş.
Oyna.
Ananı arvadını sikim, bu ne? Çok iyi, gir.
CT dikkat.
Ananı bir sikerim senin.
Çıktım merdivenden yukarı.
Siktir ya.
Ya anasını sikeyim böyle çarın ya.
Çok iyi. Drone attım. Gidiyorum.
Yakın pusuya.
Sağda. Jeneratör. Heaven var.
Arkada trap yok.
Sağda olabilir, şurada dikkat edin.
Kapı kapı.
Piklemeyin ya.
One enemy remaining.
Bravo.
Tamam. Ben müsait benim. Git git.
Almam.
Ne var içeride ya? Burada. Git siz, gidin siz.
Launching smoke. Stim beacon down. Spike dropped.
Mid geldi.
Oğlum trade'ime kimse bakmıyor.
Aldım aldım.
Yo hayatta alakası yok. Mid'de ekoydu. Short'a dikkat.
One enemy remaining.
Neon içeride ya.
Daha koşuyor.
Burada burada.
Geldim aya. Traplerimi atacağım. Lan dur.
Aa biliyordum.
Heaven gelecek gibi duruyor.
Tamam tamam tamam.
Oradan geleceğini biliyordum.
Pikleme.
Hadi.
Koşa koşa geliyor. Dikkat et. Helal beyler.
Helal, elinize sağlık. 42. 42. Niye bu kadar hızlı söyledim? 42 LP kazandıktan sonra LP miydi? Yok, RR. RR kazandıktan sonraki maçım. Maalesef rezalet ötesi bir takım geldi. Bir tane Sova'mız vardı 0-13. Ve aşırı toksiklerdi. Biri internet kafedeydi, bağıra çağıra küfür ediyordu. Ötekisi mik basmıyordu. Bir de büyük ihtimalle Sova'nın presiydi. Onu lose'ladık ama 7 RR kaybettim. O yüzden o oyunu koyup boşa hem sizin vaktinizi almak istemedim hem de kendim editte uğraşmak istemedim. Neyse. Neyse, öbür gün görüşürük. 5. günün maçı kesinlikle kaybetmememiz gereken bir maçtı. Kesinlikle. Çok yakında.
Geçemiyorum ben, kaldım.
Kenter'ın kavgası. Phoenix gerçekten çok büyük gerizekalı. Dadaşke'ydi adı. Dadaşke. Bu videoyu izlersen eğer bir şekilde senin tekrardan.
Oğlum ya. Yok oğlum, çıkamazsınız oradan. Spike burada. Oraya oynayacaksınız her türlü. Arkanıza dikkat edin. Kırın bence şeyi.
Arkan geliyor abi.
Burada kuralları ben koyarım.
Vur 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 Reyna.
Adam modemi söktü götürüyor.
Adam öldü.
Ayakta kalan son oyuncu. Beşli bela.
107 de
Evet. Saçma bir şey. Ulti.
Hadi.
Sıkıştırıp öldürüyor.
Çatışmaya girmem lazım.
Ama Hitler.
Saçma değil ya. Çok da
C'ye hiç gitmedik hiç. C'ye gidelim.
Siktir.
Evet işareti burada.
Dolduruyorum.
Hadi biraz hareket. Ne var? Yakar.
7 726.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Orada bir tane şey var.
Duman atıyorum. Dibine yukarı.
Ne ateş attın ya.
Dolduruyorum.
Yok oldu.
Yani değil mi?
Lan pardon.
Geldi.
Orada
Ayakta kalan son oyuncu.
You stupid
Düşman kaldı.
Bu ne lan? Ha, orada.
Dostlarımı yok
Tam yerini unutma, yerini unutma.
Para cesetle.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Helal lan. Eşek.
Yerini unutma dedi ya. <laughs> Kaldım orada öyle.
Bir oyna.
Tam orospu çocuğu ya. Şuna bak.
Öbürü de gelecek solundan.
Bir düşman kaldı.
Ah be.
Allah'a emanet gerizekalı.
Saldıranlar kazandı.
Allah'a emanet.
Çocuğu.
Yanından devam et.
Deadlock alacak.
Reyna sen de ağla Reyna ağla Reyna.
Bugünkü oyunda ses kaydı olmamış. O yüzden muhteşem yeteneklerimle ben voice over yaptım. Öyle işte.
Ultimi atıyorum orospu çocuğu, göklerde bir kartal olsam da ananın amına sözüsü o.
Tamam kardeşim.
O ne lan?
Aa çok ayıp. Affedersin Sage. Öyle demek istemedim.
Kral biz orada değil. Ananı yiyeyim. Ben niye yedim onu?
Burası.
Gizlice bakmak senin için.
Ananı ne? Orada biri var.
Spike A'da düştü.
Pikle artık ya.
Solda solda kral. Vandal çekmiş.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu arkadaş büyük özürlüydü zaten. Tüm oyun trollü de bundan sonra AFK kalıp bombayı falan aldı. Çok geri zekalı bir orospu evladı istilası altında oyun cidden.
Match
Öyle. Bu oyunda zaten lose oldu otomatik olarak.
Ne yapıyor? Ne yapıyorsun?
Seviliyorum.
Ne var elinde? Ben sana alırım ondan. Ölsene. <laughs> Gidiyor.
Tamam.
Gitti amına koyayım, smoke instalokla da yarrağım gibi oynuyor şimdi.
Son 30 saniye.
İnstalock atmadı ya bunu.
Claw attı ya.
Ha.
20 saniye kalmış ya ölmeyeyim.
Alejandro.
İmdat.
Son 10 saniye.
Men. <laughs> Nokta nokta nokta. Bir günlüğüne yer değişelim. Nasıl fikir?
Sakin olun çocuklar. Birazdan tekrar başlayacağız.
Just one day.
Burada olmayı biraz fazla seviyorsunuz sanki.
Sonra devam edeceğim tam çalışmaya söz. Bak.
Blokluyor amına koyayım bir silahımı düşürmek için.
Allah Allah.
Troll.
Biri bunu alabilir mi?
Evet. Rolüm.
Sen.
Ah.
AFK salıyor ya, hadi görüşürüz.
Okey, bye. İyi geceler burada. <laughs> Tipe bak.
Şey Spike bunda.
Tam öler, merak etme. Öldürer mi?
Öldü.
Göster gücünü pofu.
Oğlum bir canı kaldı. Phoenix! Şunu öldür. <laughs>
Oğlum öldürmek mi öldürmek?
Oğlum canı niye doldu? Ya aa, bu da troll.
Spike'ı versen yine sat. Olur mu?
Şey, Spike'ı verebilir misin acaba?
Hepinizi muteldim zaten Gekko'nun sesi çingeneye benziyor amına koyayım. Hiç uğraşamayacağım.
Bir tane Spike. <laughs>
Amına koyayım bu ses ne ya? Balgamlı sesi var amına koyayım Gekko'nun.
Burada var.
C'den biri geliyor.
Smoke içi var. Tam smoke'un içinde.
Gençleştim resmen.
İçimdesin ne ya?
Son 30 saniye.
Biri buradaydı. Tamam mı? Yerini bilmiyorum.
Son 10 saniye.
Cloud okey galiba bu arada.
Kür kanka yere attım bak.
Ay, sıkıldım böyle insanlardan ya.
Yeniden savaşa.
Keşke EU gireydik ya.
Ya siz?
Keşke CS falan girseydik. En azından düşüyor AFK insanlar.
CS'de bir gene drama çıkmış. Hile draması.
Aa.
Nereden öldüm?
Bir düşman kaldı.
Keşke konuşsan ya.
Ölmedim çünkü.
Sen ölmedin mi şurada? Şu Sage ölmüş.
Hayır. O.
Hop yukarı.
Son 30 saniye.
Kendi base'imde.
Gittim mi sandınız?
Kaçıyor. Arkaya gitti. Şelaleye gitti.
Oynasana üstüne, bombamız yok.
Niye ulti bastı ki? Hayır ya, ölmesin diye o bombalı şey yapmıyorum. Helal.
Bomba kuramıyoruz ya, öldürmek zorundayız adamı.
Hayır, Clove ölmesin, ulti bastı diye koşmadım.
Bakalım bu sefer nasıl olacak?
Ben öldürürsem Clove ölecek diye.
Belli bir düzen oluştu mu?
Dikkat edin.
Gir artık içeri ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ana! Beyza AFK.
Bu salağı öldürelim bir dahakine ya.
Aa 3 kız.
Son 30 saniye.
Evet. Ben dedim. Öldürelim de. Az önce canı nasıl çoğaldı? Bir canı vardı. Phoenix atınca ölecekti.
Yok, ben Q attım ya ona. O yüzden.
Ateşimin yanında hepsi sönük kalır.
He.
Almam ya.
<laughs> Hadi bir daha.
At. Ha <laughs> başlamamış ki.
Düşmeseydik alırdık. Bu olmasa da alıyoruz.
Sen o şeyi at. Ben benimkini atınca canı komple gidecek. Sen atmana gerek kalmayacak. Atma sen. Sen atma Phoenix. Önce Clove atsın. Canı azalacak. Ben atınca ölecek.
Skill'leri harcamasak iyi olabilir belki.
Yok yok, atma atma.
Geliyor, tut.
Öldürmüyor. Sizi banlatır.
Ya.
Dikkat edin.
İyi böyle kalsın o zaman.
Sim var öyle abi.
Hadi. Hadi Mario oyna. Zıp zıp. Bu ne amına koyayım? <laughs>
Karşılarında beni bulacaklar.
Adamın yaptığını görüyor musun?
Gördüm. Zaten onu izliyorum. <laughs> Başka bir şey diyemiyoruz.
İnanılmaz. Aç, Allah aşkına mutesini bir kaldırsana. Mutesini bir kaldır.
Yok yok. En azından oynayıp belki kazanırız.
Kaldır bir kaldır.
Yoksa 5 canı var reis.
Reis ölü. Ay ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bok ölü.
Ya. Ez.
Saldıranlar
Cice.
Anası kaşar.
kazandı.
Arras.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Kill my ally. Sana öyle bir şey diyor herhalde.
Onlar yakar top oynarken ben topla
Ya ne alaka, az önce smoke, ha smoke var.
Sus kanka.
Bana sus deme ya.
Kanka sus.
Deme. <laughs>
Sus kanka. Arkadaki adamın uykusunu bölüyorsun.
Mel. Jet kız.
Evi yok, yatmaya size gelmiş. Yüzsüz.
Gitti ki o.
Utanmaz. Gitti mi?
Gitti.
Birlikte her
Kral oraya bakmıyordum çünkü.
Kaptım Spike.
duvar kuruldu. Görevin daha bitmedi.
Ay havaya kalktım. Kalktın.
Daha vakit var. Spike taşıyıcımız düştü.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike ortada düştü. Beşli bel. Bir düşman kaldı.
Evet. Brimstone oradan gelebilir. Çözüyor mu lan?
Yo yo.
Yok. Helal.
Sağ baştan say. Burası.
Ne yapıyorsun kız? Çıkamadım.
Dibine. Ultim hazır.
Güzel.
Biraz hareket.
Mermim bitti ya.
Çıkamadın mısın?
Gökte ne var?
Ananı sikeyim ya. <laughs> Sağdan bekliyordum, soldan geçtim. Adamı vurdu.
Çantada keklik.
<laughs> Ağlamak.
Duman atıyorum.
Jet ne yapıyorsun? Oyun oynamak. Oy!
Spike A'da düştü.
Ace. Can. Ace. O hep midden geliyor Omen, evet.
Gel diyor acık gel can vereyim ha.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Ey.
Keserim topunuzu.
7 gün sonuçlandı. Çok böyle parlak bir sonuç elde edemedik. Sadece bir <clears throat> 42 RR alınca bir dedim bana koyayım ne oluyor lan dedim ama <sighs> sonraki aldığım lose'larla birlikte MMR'ımın ağzına tükürdüm büyük ihtimalle. Şu an zaten standart vermeye başladı. 22-23 veriyor. Kaybettiğimde çok almıyor. En azından 16 falan alıyor ama Silver 3'e çıkmıştım. Neredeyse Gold'a tekrar çıkıyordum ama yine Silver 2'ye geri düşürdü beni. Sağ olsun matchmaking mükemmel insanlar veriyor. O yüzden yerimde saydım diyebilirim. Ama oyuna olan aşinalığım daha fazla ilk güne göre. Son oynadığım oyunda da direkt aim canlandı yani. Anasını satayım sanki biraz bilmiyorum. Birkaç klipte koyacağım. Top fragger olsam da kaybettim. Çoğu maçları taşıyacak kadar henüz iyi değilim çünkü bilmiyorum. Bir de bilmiyorum, YKS'de sonuçlarından sonra oyuna bir ucubelik doluştu. Doluştu değil, ucubelik vebası yayıldı. Bilmiyorum, kafayı sıyırdılar ondan mı sonuçlardan ötürü tam emin değilim ama iyice rezalet oldu matchmaking falan. Insta atıp AFK kalıyorlar, trollüyorlar. Of, skin vermedi diye kavga edenler. Ki oyun bitmemiş yani, 2 dakika dur. Bunlar da aimlab skorlarımın karşılaştırması. Ya burada çok iyi bir gelişme göstermiş olsam da açıkçası yani 7 gün içinde ve sınırlı sayıda oynayabiliyor olmama rağmen gene de oyun içinde beklediğim şeyi alamadım, verimi alamadım ama bu şeyi devam ettirmeyi düşünüyorum. Eğer siz de merak ederseniz sizle de paylaşmak isterim. Bakalım videonun alacağı etkileşime göre bir devam ettirebilirim. Bir aylık mı yapsam yoksa hafta hafta yapıp hepsini birleştirsem onu kararını henüz veremedim. Fikirlerinizi açıkçası merak ediyorum. Beklerim de. Nasıl bir şey izlemek istersiniz onu söylemeniz de hoşuma gider. <sighs> İzlediğin için teşekkür ediyorum. Kendine iyi bak. Hadi öpüyorum. Akıl sağlığın içinde Valorant oynama. Rimworld güzel, şu an 1.6 çıktı. Gel ona bakalım seninle. Hiç uğraşma, gel. Gel gel. Çık çık. Hadi kardeşim gel.